Geldin Mazlum.
Varsın olsun be, halimizi bir tek Allah bilsin be, ben varım yanında.
Bu karı kim lan?
<laughs> Niye kapıya adam gönderiyorsun ya?
Bu kim oğlum?
<laughs> Harbi.
Arkadaşlar bugün Kur'an çarpsın babam diye sarıldım ben bu kıza, yemin ederim. Bakın benim yanımda dayı oğlum gibi dolaşıyor.
Hayvan.
Vallahi dayı oğlum gibi dolaşıyor. Bu kim?
Ya her zaman böyle bakımlıyım, makyajlıyım. Uydurma be.
Vallahi tanımadım Rabia. Başkasına girdim sandım.
Baran teşekkür ederim. Ya işine bak. Her zaman böyleyim. Her zaman böyleyim. İnsanlara yalan söyleme.
Bak Kur'an çarpsın nitelikli dolandırıcılık ya. Vallahi nitelikli dolandırıcılık ya.
Ya kendi tipine bakıyor musun? Sakalını kestin.
Ulan biz bugün bakkala girdiğimizde abi hoş geldin demedim herif sana.
Ya sakalsız bok gibisin, gelmiş burada bana artistlik yapıyorsun hayvan. Yeter ya.
Markete bile sen gidiyorsun, beni yollamıyorsun. Senin başına bir şey gelir bana bir şey olmaz diye. Vallahi çok değişik olmuşsun. Maşallah.
Bak yeter artık, yeter. En ufak bir bak, en ufak bir karı gördüğünde burada dibin düşüyor.
Mazlum hoş geldin.
Sürekli iltifat ediyorsun, bana hayvan muamelesi yapıyorsun.
Yok çok güzel olmuşsun. Vallahi tanımadım.
Umut teşekkür ederim.
Gözümün içine baka baka. Gözümün içine baka baka Umut teşekkür ederim be. Adisin lan sen. Bu üstünü başını düzelt, böyle yayın yapma bir daha.
Umut. Ya sen, pardon, kimsiniz siz?
Ya böyle yayın yapma. Ben kim olduğumu şimdi burada konuşmayayım istersen. Şu anda.
Tartışmak mı istiyorsun şu anda burada?
Tartışabilecek misin benimle?
Ender Varetta, Yargıç Varetta. Ender abi teşekkür ederim.
Tartışacağım mı ben şu an?
Tartışmak istiyorsan tartışırım.
Arkadaşlar nasılsa ben cepteki kekliyim diye benim yanıma bıyıklı geliyor. Bak yemin ederim ben burada konuşmak istiyorum. Üst dudağım buraları tüylü geliyor benim yanıma her buluşmamızda. Artık bunu buradan itiraf edeceğim. Ne olur lanet olsun olursa olsun lan.
Yaz. Gerçekten hayvansın. Kimsesiz gariban. Teşekkür ederim.
Bir daha
Ben böyle bir ilişki görmedim ya.
kimse benim karımla kızımla yayın yapamayacak bu yayından sonra.
Açıklarını anlatayım istersen burada. Ha?
<laughs> Çok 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 güzel olmuşsun.
Bay muhteşem. Teşekkür ederim. Konuşalım mı?
He? Hayır.
Konuşalım mı?
Ben burada şaka yapıyorum. Hayır.
O zaman düzgün konuş.
Tamam.
<laughs> R yapma şu an.
Ben burada şaka yapıyorum.
R yapma.
Rabia.
Bana mı soracağım lan ne yapacağımı?
Umut Mehter.
Anana sor.
Benim...
Beni lütfen rahat bırak. Tamam mı? Sen niye bu kadar süslendin bugün?
Seni hiç alakadar etmez.
Vallahi bu kıza otobüste yer veriyorlardı arkadaşlar düne kadar. Yemin ederim bakın. Vallahi tanımadım ya.
Bak senin yanına öyle bir gelirim ki ağlarsın. Çıldırtma insanı hayvan.
Sadece telefon açtığı zaman ben anlıyordum o olduğunu.
Bana inanmayın, hoş geldin.
Bana inanmayın. Hugo abi burada ha, haberin olsun. Hacı Gülen şerefli namuslu adam.
Bana inanmayın.
Ya bizim adımız iyice çıkacak dolandırıcıya. Karım yayın yapıyor, yeğenim yayın yapıyor, babam yayın yapıyor, dayım yayın yapıyor. Bir de karımla kızımla PK atıyorum. İyice şerefsiz bir hal aldı bu iş ya.
Bana inanmayın.
Lan!
Al.
Bana inanmayın. Kendi karımla benim aramı bozacak şu an. Vallahi hakaret edeceğim ha. Abi lütfen abi bakın süslenmiş püslenmiş arkasına birini almış hiç haberim bile yoktu. Kur'an çarpsın şu anda. Şuna müdahale eder misiniz? Bu adam beni görünce azıyor ya. Bana inanmayın. Beni görünce azıyor bu adam, basıyor krediyi çekip çekip. Minçosunu yediğim. Abi bu son dakikada atar bak, ciddi söylüyorum. Bir dakika dur ya. Son saniye bir dakika. Herkes burada şu anda. Hiç konuşma, seni dinle bak bak.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır,
Ya abi bu beni yenerse bir sene taşak geçer ne olur. Allah Muhammed aşkına. Polis itfaiye çağırın ne olur.
varsın olsun be, halimizi
Yarın keşfete düşeceğiz. Karı koca böyle PK yapıyorlar diye keşfete düşeceğiz yarın.
bir tek Allah bilsin be, ben varım yanında, yalnız değil.
Ya bana inanmayın. Ya sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Ne oluyor şu an sana? Al sana. Al. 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 Hugo abi burada lan. Hugo abi burada.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır, varsın olsun be, halimizi bir tek Allah bilsin be, ben varım yanında, yalnız değilsin.
Önüme bir tas çorba koymuyor. Noodle yediyor bana.
Sürekli hakaret ediyor. Burada 5000 tane kızla yayın yapıyor. Hepsini övüyor, bana hakaret ediyor.
Ya sucuklu yumurta yap desem yumurtayı ayrı koyuyor, sucuğu ayrı ya. Abi ben neler yaşadığımı size anlatsam var ya kanınız donar ya. Bu bana inanmayın da ne sıkıntısı varsa bende beni görünce kayışıyı alıyor.
Seninle sıkıntısı yok. Bugün senden önce de geldi bana attı zaten. Üstüne alınma her şeyi.
Hayırdır neden yani bu iş?
Ne? Bak.
Bana inanmayın.
Al, al.
Bana inanmayın bak ama. Hugo abi olmasa yine götümüz böyle delik oldu bugün. Allah Allah.
Hacı Gülen teşekkür ederim.
Ne? Hacı Gülen mi? Hacı Gülen Bey. Neyse bastık arkadaşlar, hiç olmazsa bastık yazın. Ne olur bastık yazın bari. Bileklik fırladı elimden stresten ya. Kahretsin. Sen ağladın mı bugün?
Hayır, niye ağlayayım?
Abi ağladı yazdı herkes. Ben de bir şey
Bana da Onur ağlıyor dediler.
Ne ağlaması? Karıyla yayın yapıyordum Kıbrıslı.
Ben de karıyla yayın yapıyorum. <laughs> Allah Allah.
Bana inanmayın orada mı?
Burada. Ne oldu?
Neyse tamam. Bir daha böyle bir şeye kalkışmasın Hugo abi burada olduğu sürece. Tamam mı? Arkadaşlar maç mevaş yok.
Çetin bana bastık.
Bitti tamam yeter ya.
Şu anda karına kızına bastık yazdırıyorsun <laughs> burada. Hayvan. Hayvan herif. Bir de chat'i göndermiş, herkes bastık yazıyor bana şu an. Ya sen nasıl adamsın?
Burada ben babamı bile tanımam. Babamı bile.
<laughs> Nasıl adamsın sen ya?
Babamı bile tanımam. Tamam Rabia Hanım. Alacağınızı aldınız. Kapatın yatın hadi. <laughs> Allah sizi kahretmesin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Yazıklar olsun be. Bizim yayımıza Recep Ali dayım gibi geliyor bizim yanımıza. Recep Ali dayımla buluşuyorum sanıyorum bizim yanımıza. Koy iki tane rakı ortaya, alkol kullanmıyorum. Sen hiç ben muhabbetini dinleyeyim gibi geliyor bizim yanımıza. Yayındaki tipine bak. Kafa kafaya tokuşuyoruz buluştuğumuzda. Süslenip püsleniyor. Bize süslenmiyor tabii artık insanlar. Bitmiş bizim işimiz bitmiş arkadaşlar. Vallahi bitmiş yani. Bize süslenen yok. Neyse Hugo abim için, Hugo abimin dönüşünün şerefine bir şey patlatayım şurada dur.